Merhaba sevgili çocuklar. Ben Özel Gündoğdu Okullarından 1. sınıf öğretmeni Hatice Atıcı. Matematik dersinde bugün sizinle 2. ünitede doğal sayıları öğreneceğiz. Birinci bölümümüzde, ikinci ünitenin birinci bölümünde çocuklar sayıları öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir çiftliğimiz var ve bu çiftlikte çeşitli sayılarda hayvanlarımız var. Yine en altta 0'dan 9'a kadar rakamlarımız var. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Rakamlarımız bunlar çocuklar. Bu rakamlar eğer bir varlığın ne kadar olduğunu belirtiyorsa o zaman sayı olur. Örneğin bir kedi bir sayısını gösterir. 4 tavuk, tavukların sayısını gösterdiği için buradaki 4 rakamımız sayı olur çocuklar. Şimdi hep beraber ikinci sayfayı açalım. Burada çok güzel bir akvaryum var ve bu akvaryumda çeşitli renklerde balıklarımız var. Balıklarımızın miktarlarına bakacak olursak birbirlerinden farklı miktarlarda olduğunu görüyoruz. Ve en az olan balığın bakalım mavi, lacivert, sarı mı, mavi lacivert mi, sadece sarı renkli mi, lila renkli balıklar mı, turuncu renkli balıklar mı, kırmızı balıklar mı, yeşil balıklar mı, yoksa çizgili balıklar mı, yoksa kahverengi balık mı? Sizce en az hangisi? Evet, burada tek başına yüzen kahverengi balığın miktarı, sayısı diğerlerinden az çocuklar. Öyleyse biz bunun için bir balık diyoruz. Evet, hemen sayfamızı çevirelim ve bir rakamıyla tanışalım çocuklar. Bir rakamını yazarken elimizi iki hareketle yapabiliyoruz çocuklar. Birincisi yukarıdan aşağı doğru düz bir çizgi çizeceğiz. Yukarıdan aşağıya doğru. Evet, hemen birlikte yapalım. Yazarken de tamamladıktan sonra bu sayının anlamını birlikte söyleyelim. Tekrar başlangıç noktasına geliyorum ve sol tarafa küçük eğik bir çizgi yapıyorum. Ve bir rakamını tamamladım. 1. Birlikte söyleyelim. 1. Hemen balığımızı sayıyoruz. Bir balık. Yanına 1 yazıyoruz. Yukarıdan aşağı indirdim ve tekrar başlangıç noktasından sol tarafa doğru küçük bir eğik çizgi çizdim. Sarı kutumuzun içinde bir tane çubuğumuz var. Hemen onu da yapalım.
Evet, buradaki yuvarlaklardan bir tanesi boyanmış kırmızıya, diğerleri boyanmamış. Öğrencimizin parmağının bir tanesi açık çocuklar. Öyleyse bir yazıyoruz. Burnunu sol tarafa yapıyoruz. Düğümümüzde de bir tane düğüm var çocuklar. Tamamlıyoruz. Şimdi sizlerle aşağıdaki noktalı olan birleri 3 tanesini tamamlarsak yeterli çocuklar. Ne yapıyorduk? Yukarıdan aşağı indiriyoruz. Tekrar sol tarafa küçük bir burun tamamlıyoruz. 1. 1 yazdık sizinle. Evet, bir tane daha yapıyorum. İki hareketle, elimizin iki hareketiyle yapıyoruz biri. 1. Çocuklar, biri güzel yazı defterimize yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Mavi çizginin oradan başlıyoruz ve pembe alanın sonuna kadar geliyoruz. Sol tarafa küçük bir burun yapıyoruz. Bir parmak boşluk bırakıyorum. Tekrar yukarıdan aşağı ve sağ taraftan sol tarafa doğru burnunu da tamamlamış oluyorum. Yani bir rakamını tamamlayabilmem için elimi iki kez kaldırmam gerekiyor. Devam ediyoruz çocuklar. Aşağıda sizlerden bir şey istiyor. Tabağın içerisine bir tane elma çizmemizi istiyor. Öyleyse hemen kırmızı kalemlerimizi alıyoruz elimize. İçinde ve dışında kavramlarını öğretmiştim ben sizlere. Tabağın çevresinde bulunan boş alan dışı, burası ise tabağımızın iç kısmıydı. Hemen buraya kırmızı bir elma çizelim ve kırmızı kalemlerimizle bunu güzelce boyayalım çocuklar. Evet, İsteyen elmasını sarı veya yeşil elma olarak da çizebilir çocuklar. Ben kırmızı elmayı tercih ediyorum. Elmamıza bir tane de yaprak yapalım istiyorum. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi tabakta kaç elma var diye sorduğum zaman ne cevap vereceksiniz bana? Bir elma. Tabaktaki elmanın miktarını belirlediği için bir sayıdır çocuklar. Devam ediyoruz. Hemen 2 ile tanışalım. Görselleri inceleyerek nesne sayılarını yazalım diyor. Önce 2 nasıl yazılır ona dikkat çekmek istiyorum. 2 sayısını yazarken çocuklar önce bir yuvarlak yapıyoruz. Evet, yeşilimizle olsun, hiç önemli değil. Evet, sonra belli bir yere kadar yuvarlağımızı tamamladıktan sonra başlangıç noktasına doğru eğik bir çizgiyle başlangıç noktasının paraleline geliyoruz. Sonra sağ tarafa doğru düz bir çizgiyle 2 rakamımızı tamamlıyoruz. 2 çocuklar.
Evet, takvim yaprağımız 2'yi gösteriyor. Öğrencimizin 1, 2 parmağı açık. Öyleyse hemen buraya 2 yazıyoruz. İpimizin üzerinde 1, 2 tane düğümümüz var. Evet. Balıklarımız 1, 2 tane yeşil balığımız var. Çubuklarımız 1, 2 tane. Evet. Bu sefer kutumuzun içerisindeki beneklerden 2 tanesi boyanmış çocuklar. Bakın 1, 2. Hemen buraya 2 yazıyoruz. Şimdi bu yazdığımız iki rakamlarının tamamı sayı olarak karşımıza çıktı gördüğünüz gibi. Çünkü varlıkların miktarını belirliyoruz. Şimdi sizlerle 3 tane 2 yazalım. Noktalı olan ikilerin üzerinden birlikte gidelim. Yavaş hareket edelim çocuklar. Güzel olmazsa silelim. Çünkü güzel olması, elimizin güzel olarak yazabilmesi çok önemli. Kuralına uygun. Elimizi hiç kaldırmıyoruz ve tek bir hareketle yapıyoruz. Şimdi güzel yazı defterimize bunu nasıl yazabiliriz çocuklar? Mavi çizginin biraz altından kalemimin ucunu koyuyorum. Sonra mavi çizgiye kadar kafasını çıkartıyorum. Yuvarlıyorum. Başlangıç noktasına doğru yaklaştıktan sonra tekrar sağ tarafa düz bir çizgi çiziyorum. Başlangıç noktası dediğim yer burayla bu dönüş noktamızın aynı seviyede, aynı hizada olması gerekiyor çocuklar. Evet, mavi çizginin altına koydum ve eğik çizgim benim için çok önemli. Çok fazla ileriye ya da geriye gitmemesi gerekiyor. Evet, bizden bu bölümde bakalım ne istemiş 2. Evet, üzerinde bir yazan elmaları kırmızıya, iki yazan elmaları ise sarıya boyayacağız çocuklar. Şimdi hemen bir yazan elmalarımızı hızlı bir şekilde kırmızıya boyayalım. 1, 1, 1, 1, 1 ve bir tane bir daha. Şimdi sarıyla da iki yazanları boyayacağız. 2, 2, 2, 2, 2 ve 2. Şimdi çocuklar hemen diğer sayıyla tanışalım. Bir sayfa çevirelim. Tamamladınız umarım. Evet, şimdi karşımızda 3 var çocuklar.
Görselleri inceleyerek nesne sayılarını altına yazalım diyor. Ne demiştim? Nesnenin sayısını bildiriyorsa eğer, miktarını bildiriyorsa eğer sayıdır demiştim. Şimdi sizinle 3 sayısını oluşturacağız. Çocuklar 3'te elimiz 2 tane yarım yuvarlak çiziyor. Ama bu yuvarlakları yaparken elimizi hiç kaldırmıyoruz. Belli bir yere kadar yuvarlağımızı tamamladıktan sonra altına aynı büyüklükte bir yuvarlak daha yapıyoruz. Ve böylece kalemimiz iki farklı yönde hareket etmiş oluyor. Balıklarımızı sayıyorum. 1, 2, 3. Bir varlığın nesne miktarını sayarken sizler de benim gibi üzerine nokta ya da tik işareti koyarsanız aynı nesneyi tekrar saymamış olursunuz çocuklar. Sayı sayarken hata yapmamak adına işaret koymamız gerekiyor. Evet, 3 tane de çubuğumuz var. 3 tane kırmızı beneğimiz boyanmış. 1, 2, 3. Hemen bunun yanına da 3 yazıyoruz. Öğrencimizin 3 parmağı açık. 1, 2 ve 3. Altına 3 yazıyoruz. Takvim yaprağımız 3'ü gösteriyor ve ipimizde çocuklar 3 tane düğümümüz var. Bakın 1, 2, 3. Birlikte sayıyoruz değil mi? Çok güzel. Şimdi sizinle 3 rakamından noktalı olan bölmeden 3 tanesini tamamlayalım çocuklar. Ve tamamladıktan sonra ne diyorduk? 3, 3, 3. Bu 3 rakamını güzel yazı defterimize nasıl yazacağız? Şimdi onu da göstermek istiyorum size. Evet. Yine mavi çizginin biraz altından başlıyoruz. 2'yi yaptığımız gibi mavi çizgiye kadar kafasını yuvarlıyoruz. Sonra aşağıdan pembe çizgide 3 sayısını tamamlıyoruz. Mavinin biraz altından başlıyorum. Maviye kadar hafif yuvarlıyorum. Sonra pembe çizgi, dikkat ederseniz geri dönüş yolumu gösteriyor. Bir kez daha elimi izlerseniz sevinirim. Evet, 1, 2. 2 hareketle bu şekilde 3 sayımızı da tamamladık. Her tamamladığımızda 3 diyoruz çocuklar. Şimdi bizden bakalım ne istiyor 3 sayısı? Aşağıdaki sayılardan 3 rakamını bulup yuvarlak içerisine almamızı istiyor. Evet, hemen kırmızı kalemime dokunuyorum ve 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3'ü buldum. Hemen yuvarlak içine alıyorum. 1, 2, 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Üçleri çok sevdik. Evet, burada da en başta 3. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3. Sayıları bu arada sırayla da görüyoruz çocuklar. 1, 2, 3. Dikkat ettiyseniz 2 birden bir tane fazlaydı. 3 de 2'den bir tane fazla. Evet, bütün üçleri doğal sayılar birer birer büyür çocuklar. Birer birer artar, birer birer de azalırlar. Onun için bir elma bir sayısını ifade eder. İki elma iki sayısını, üç elma üç sayısını ifade eder ve aralarında birer tane fazlalık olduğunu sizler de görürsünüz. Evet, şimdi sıra 4 rakamının yazılışında çocuklar. 4 rakamı elimizin iki hareketiyle kaldırarak yapıyoruz. Yani bir tanesini sol taraftan başlıyor, sağ taraftan başlıyoruz. Sola doğru eğik bir çizgi çiziyoruz. Çizdim. Elimi hiç kaldırmadan sağ tarafa doğru düz bir çizgi çiziyorum ve yukarıdan aşağı o düz çizginin ucundan aşağı doğru bir tane düz çizgi tekrar çiziyorum yukarıdan aşağı. Takvim yaprağımız 4'ü gösteriyor. Öğrencimizin 4 parmağı açık. İpimizin üzerinde 1, 2, 3, 4 tane düğüm var. Evet. Yine balıklarımıza bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane balığımız var çocuklar. Çizgilerimiz 1, 2, 3, 4. 4 tane çizgi çubuklarımız var. Ve beneklerimizden de 1, 2, 3, 4 tanesi boyalı. Bir tane 4 daha yapıyoruz. Şimdi sizinle noktala olarak belirlenmiş dörtlerden çocuklar 3 tanesinin üzerinden gitmemiz kafi. Evet, sol tarafa doğru eğik bir çizgi, sağ tarafa doğru düz bir çizgi ve yukarıdan aşağı dikey bir çizgi. Bir tane daha 4. Her tamamladığımızda tekrar ediyoruz. 4, 4. Güzel yazı defterine de nasıl 4 yazacağımızı göstermek istiyorum çocuklar. Evet. Güzel yazı defterinde mavi çizgiden başlıyorum. Pembe çizginin aralığına kadar sol tarafa eğik bir doğru yapıyorum. Eğik. Sonra sağ tarafa düz bir çizgi, yukarıdan aşağı düşey bir çizgi. Çocuklar bazen bu tabletlerde biliyorsunuz yazı yazmak biraz daha zor oluyor. İstediğim kadar güzel yapamıyorum henüz. 4.
Evet, dikkat ederseniz güzel yazı defterlerimizde rakamları hep bu iki aralık içerisine yapıyoruz. En alttaki aralığımız ise boş kalıyor çocuklar. Devam ediyoruz. Bir sayfa daha çevirelim. Ah pardon, aşağıda bizden istenen bir bölüm vardı. Aşağıdaki şekillerin üzerlerine altlarındaki sayı kadar bilye çiziniz diyor. Evet, bir rakamı bir tane bilyeyi ifade ediyor. İki rakamında iki bilyenin sayısını gösteriyor. Dikkat ederseniz çocuklar, iki tane bilyenin üzerine bir bilye daha eklediğimde 3 oluyor. 3 tane bilyenin üzerine bir tane bilye daha eklediğimde ise 4 bilye oluyor. Ne demiştim ben size? Doğal sayılar birer birer büyür, birer birer küçülür. Yani 2 3'ten 1 azdır, 3 2'den 1 fazladır çocuklar. Birer birer artar. Pekala, hemen sayfamızı çevirelim. 5 ile tanışalım çocuklar. Evet. 5 rakamımız birazcık değişik bir rakam. Yazılması için yine elimizin iki kez kalkması gerekiyor çocuklar. Yalnız 5 rakamını yazarken şu şekilde yapıyoruz. Önce siyah kalemimi alayım. Evet, önce yukarıdan aşağı düz iniyoruz. Sonra bunun yarım daire şeklinde kocaman bir göbeğini çiziyoruz. Sonra kafası kel kaldı deyip kafasına şapkasını yerleştiriyoruz. Ben bunu öğrencilerime kel bir adam varmış, hem de şiş göbekliymiş, kafasına şapkayı takmış, kelini saklamış diyorum. Daha kolay öğrensinler, unutmasınlar en son çizecekleri çizgiyi diye. Balıklarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane balığımız var çocuklar. Ne yapıyorduk? Kel bir adam varmış, hem de çok şiş göbekliymiş ama kafasına şapkayı takmış, kelini saklamış. Evet, takvim yaprağımız 5'i gösteriyor. Öğrencimizin parmağı 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyorduk? Düz bir çizgi yukarıdan aşağı, sağ tarafa doğru yarım bir daire, yine sağ tarafa doğru düz bir çizgi daha. Hemen bakıyoruz. Çetele tablomuzdaki çubuklarımız çocuklar, 4 tanesi dikey, bir tanesi yatay olduğu zaman biz bir çetele tablosu oluşturmuş oluruz ve böylece nesneleri daha kolay, daha hızlı sayabiliriz. İleride sizlerle grafik dersinde çetele tutarken bunları bu şekilde yapacağız. Paketler yapacağız sizlerle birlikte. Öyleyse burada 1, 2, 3, 4, bir de yatay çizgimiz 5. 5 tane çizgiyi bu şekilde yaparak paket yapıyoruz ve tekrar tek tek saymamıza gerek kalmıyor. Evet, puanlarımıza bakalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane de kırmızıya boyanmış beneklerimiz var. 5 yaparken ne yapıyorduk? En son şapkayı koyuyorduk, unutmayalım. Çocuklar, dikkat ettiyseniz eğer ipimizin de üzerinde 1, 2, 3, 4, 5 tane düğümümüz var. Hemen 5'imizi yazıyoruz. En son şapkasını koyuyoruz kafasına. 5 rakamlarını noktalı olan yerde sizlerle birlikte 3 tane tamamlayalım çocuklar. Tamamladığımızdan sonra 5 demeyi unutmayalım lütfen. Evet, yukarıdan aşağı düz bir çizgi, sağ tarafa eğik bir yarım daire ve en son kafasını yapıyoruz. Evet, kel bir adam, hem de şiş göbekli, kafasına şapkayı taktı ve kelini sakladı. Şimdi çocuklar sizlerle güzel yazı defterimize nasıl 5 yazabiliriz onu göstermek istiyorum. Evet, 5 yazarken mavi çizgiden başlıyorum. Birinci pembe çizgiye kadar geliyorum. Pembe çizgiden sağ tarafa doğru yarım daire yapıyorum. Başlangıç noktamdan ileriye geçmiyorum. Sonra kafasını mavi çizgiden tekrar alıyorum ve göbeğinin şişmanlığının olduğu yere kadar, yani eğik çizginin olduğu yere kadar uzatıyorum. Ne fazla uzatıyorum ne de az uzatıyorum. Dikkat edin, bakın bu çizgide başladığım yere kadar göbeğinin şişkoluğunu yapıyorum. Yani yarım daire çiziyorum. Sonra <clears throat> başlangıç noktasından alıyorum. Sağ tarafa doğru düz bir çizgi çiziyorum ve bu çizgiyi yuvarlak olan kısma gelince bırakıyorum. Son bir kez daha, evet, yuvarlak bir çizgi ve kafasının şapkası. Bu yuvarlak çizgiyi çok fazla arkaya doğru uzatmıyorum. Çok da fazla şapkasını öne doğru uzatmıyorum çocuklar. Evet, bakalım 5 sayısı bizden ne yapmamızı isteyecek acaba? Merak ediyorum, sıra bizde. Aa, çok güzel bir çiçek var burada. Ne diyor bakın. Çiçeklerin altındaki sayılar kadar yaprağını boyayınız diyor. Boyama işlemini ben yine bu kalemimle yapacağım ve boyama işlemlerine başlayalım. Bir yaprak boyayacağız burada çocuklar. 1.
Evet, burada 2 rakam olduğu için 2 tane yaprak boyayacağız. Ben buraları tercih ediyorum ama siz istediğiniz yaprağı boyayabilirsiniz. Örneğin atlatarak da boyayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Çünkü önemli olan burada 2 tane yaprağın kırmızıya boyanmış olması çocuklar. 3, 3 tane yaprak boyayacağız. 1, 2 ve 3. 3 yaprağımızı boyadık. Evet, bunun altında 4 diyor. Öyleyse burada 4 yaprağımızı boyayacağız. 1, 2, 3, 4. 4 yaprağımızı boyadık. Şimdi bizden 5 yaprağımızı boyamamızı istiyor. 1, 2, 3, 4 ve 5. Böylece çiçeğimizin tamamını boyamış olduk çocuklar. Evet, bugünlük doğal sayılarda 5'e kadar rakamları öğrendik çocuklar sizinle. Tekrar 6'dan itibaren diğer videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.